Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram hesabımı birileri almış herhalde. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an kendi Instagram hesabımdayım. Gördüğünüz gibi. Öncelikle size yani sizin hesabınızı kim ele geçirdiğini görebiliyorsunuz. Önce şuna giriyorsunuz. Ondan sonra ayarlardan güvenliğe giriyorsunuz arkadaşlar. Giriş hareketlerine basıyorsunuz ve Marmaris'ten ve Milas'tan benim hesabımı çalmışlar. Instagram da bize soruyor tabi, e, bunu sen mi yaptın diye. Hayır arkadaşlar, ben yapmadım. Şu an aktif zaten arkadaş. Onlardan nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Öncelikle şuraya giriyorsunuz. Çıkış yapa basıyorsunuz. Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Yaptım, yapmadım. Yapmadım basıyorsunuz. Arkadaşlar şifreyi değiştiriyorsunuz. Şifreyi değiştirerek kendinizi güvende alabilirsiniz. Şifrenizi biliyor olabilirler. Şifreyi değiştirerek güvenlikten kurtarabilirsiniz. Yani e, başkaları sizin hesabı alamaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay.